Merhabalar efendim, herkese selamlar ve sevgiler. Pelin Balı'yla Güzelliğin Kraliçesi programında bir salı gününde daha hep beraber birlikteyiz. Bakalım bugün birlikte hangi sihiri yaratacağız, neler konuşacağız. Efendim tacımızı taktık, şıkırtılarımızı yaptık. Böyle çok güzel baharın böyle daha İstanbul'da yeni yeni kendine gösterdiği zamanlarda tazecik gelen ilginç bakış açılarımız olabilir. Ama dolayısıyla tecrübe de böyle bir şey değil mi? Bazen neyi yapman gerektiğini, bazen de neyi yapmaman gerektiğini öğreniyorsun ki deneyimleyebilelim diye. Evet efendim, herkese iyi akşamlar. Türkiye'nin ilk ve tek spiritüel kanalı olan Super7 TV'de Pelin Balı'yla Güzelliğin Kraliçesi programında bir salıda daha beraberiz. Bugün sizlerle paylaşacağım konuyu refleksoloji olarak seçtim. Refleksoloji, refleks bilimi aslında. Ayaklarımızda, ellerimizde, aynı zamanda göz bebeklerimizde ve kulaklarımızda bedenin yansıma noktaları var. Doğal hareketlerle, yani ellerle çalışılıyor. İsterseniz herhangi bir kayganlaştırıcı ürün, yağ, işte vesaire bir şey. Bu facelift neymiş efendim? Çok da biliyorsunuz moda bu konular. Efendim face İngilizcesi, yani Türkçesi yüzümüz, lift, lifting, germe ve gerginlik, gençlik. Herkes doğal gençliğin peşinde. Ben de dahil. Yaşsızlığı seçen bir yol arkadaşım. Evet, herkese selamlar, sevgiler. Türkiye'nin ve dünyanın ilk ve tek spiritüel kanalı olan Kafa Masajı son zamanların en trend konularından bir tanesi. Sadece masaj olarak geçilmesini ben çok nazik bir kelam olarak adletmiyorum. Çünkü burada sadece kafanın içerisine parmakları sokup da şöyle şöyle bir şey yapıyor olmak demek değil efendim bu seans. Şimdi biraz kafaya değineceğiz ve kafa masajını özellikle güzellik ve bakım işletmelerinde Pelin Balı ile Güzellik Kraliçesi programında bakalım acaba kelama bugün neler düşecek? Bugün efendim sizlerle güzelliğin işletmesi ve girişimcilik konularında paylaşımda olmaya gayretli olacağım. Hep böyle süsler püsler, şıkırtılar, eğlence, neşe, işte bunlar benim hayatımda işlemeyi seçtiğim alanlarmış demek ki. Dolayısıyla da bir bakın bakalım meslek olarak çocukluk döneminizde neleri seçtiniz, fotoğrafını çektiniz ve bugün neredesiniz? Yani bugünümü yaratan acaba hangi seçimlerim vardı diye hiç sordum.